Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün 1700 TL'lik küçücük bir kasayla yine sizlerle birlikteyim canlar. Bu aralar kanalda ufak bir sorun var, sizler de biliyorsunuz. Birazcık spam altındayız, o yüzden sizlerden ricam videoları izlemekten keyif alıyorsanız canlar videoya şimdiden bir beğeni bırakmayı unutmayın efendim. Teşekkür ederim, sağ olun, var olun. Canlar ciğerler. Şimdi oyunum, oy güzel. Ay cincik başladı. Devamı da böyle olsun be. Bu arada bu gece olmuyor aslında. <laughs> Dün gece de güzel bir vurgun yakaladık Cano. Canlı yayında. Bu da artık üzerine peşin peşin geliyor. Galiba bu ay artık şu şanssızlık reaksiyonumuzu bir kıracağız gibi duruyor artık diye düşünüyorum. Artık zaten kırmak zorundaydık. Çok uzun zaman oldu. Ufak ufak abi geri dönüyoruz. Şimdi Cano. Burayı çok güzel başladık. Kasayı zaten 10x yaptık tek elde. Yani 100x'le başlamak harika oldu. Çok büyük potansiyel var şu an. Bu potansiyeli olabildiğince değerlendirmemiz lazım. Devam eder mi? Yani şu an tek korkum, düşüncem bu. Güzel. Devam eder mi acaba ödeme yoksa keser mi? Acep, acep. Güzel. 12k yaptık abi kasayı. Güzel. Verseydi 500 atma keyifli olurdu da. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Oynadık mı? Güzel. Karpuz. Sorun yok. Sorun yok Cano. 12.500 kasa. Nice. Alıma 10x direkt abi. Çok güzel. 1800'e devam edelim. Çok hemen hızlıca açılmayacağım Cano. Kasayı idareli kullanalım. Ne olur ne olmaz patlar, göçer, bir şey olur. Uğraşmayalım tekrar tekrar. Hiç gereği yok. Şöyle cincik cincik ilerletelim bakalım bir oyunu. Bak mesela muhtemelen bu alım ödemeyecek. Bomboş döndü. Muhtemelen zor. Aynen. Kötü. Şimdi bir tık büyütelim şöyle. 3200 alalım. Ondan sonra ufak ufak kasayı büyüttükçe biraz daha alımları da büyütürüz diye düşünüyorum. Bakalım, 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 bakalım. Güzel. Devamın olsun ama ya. Tek komboda salma şunları be oğlum. Tek komboda salma da yolumuzu bulalım be. Oyna paşa. Ne yiyorsun paşam? Ettim 100x yiyorum. 2000. Çıkartırız ya. Money back rahat atarız da. Kar alır mıyız? Zor gözüküyor bir tık. Bir tık zor. Kalpleri çok gösteriyor. Aslında bir kalp yakalasak var ya. Direkt tek atarız da. Hep bir hayaller ya. Hep bir hayaller. Oy, güzel takla da. Neyse güzel. Güzel güzel güzel.
Saldın mı? Galiba saldı. Güzel bir 1000 lira da buradan aldık en azından. Gene 12.000'e çıkardık kasayı. 4200 alıyorum hemen. İyi güzel Cano, en azından geçen elin zararını da çıkardık. Bahsettiğim muhabbet bu. Hani böyle güvenmediğim zaman küçük almamın sebebi de bu. Ödediği zaman evet pişman oluyorum ama ödemediği zaman da böyle inanılmaz mutlu oluyorum. Çünkü bir sonraki alımda ya da bir sonraki alımda parasını tekrar geri toplayabiliyorum abi. Yoksa düşünsenize all-in giriyoruz, 12K alıyoruz, direkt hepsi patlıyor. Hiçbir şey yok abi. Tekrar yükleme yapman lazım. Saçma. O yüzden böyle güzel. Bak mesela burayı da çok kötü ödedi. Berbat ödedi. 4200'e 400-500 lira dedi. Aynen. Kötü. 4-8. Ufaktan bir merdiven yapalım bakalım. Merdivan ki. Oyna bir güzelim be. Kesme şu kombolarını. Kesiyor. Bu elde ödeme ihtimali yüksek bu arada. Vallahi geriye geriye gidiyoruz. Millet üstüne koya koya ilerler. Biz geri geri gidiyoruz abi. Başta vuruyoruz, geriye ilerliyoruz. Sıkıntı. Hadi be oğlum. At şuraya bir üçüncü şekeri, uzatalım burayı. Güzel. 7 spin'e döndük. Bunun parasını çıkarmamız lazım abi. Bu alımı çıkarmamız lazım. Bu alım kritik bir alım. Çok geriye düşürdü çünkü. Geçen elde ödemedi. Bu elde ödemezse inanılmaz geri düşürecek bizi. Güzel bir uzatma daha. Güzel. 10 spin'de tekrar başlıyoruz. Hadi. Hadi hızlı bir geri dönüş yaptık. Boş dönme. Boş dönme. Gene mi uzatacağım lan? Gene uzatırsa ödemez bu arada. Onu biliyorum. Ondan eminim. Bir kere daha uzatırsa zor yani. Oradan sonra bomboş dönmeye başlar. Bunu da öder modu biraz şaibeli de. Gene uzattı. Ne bileyim. 3 spinini uzattı. 8'e tekrar çıkardı. Ödeyebilir ama sanmıyorum ya. Çarpan güzel. Kurtarır. Kurtarır canı. Güzel. En azından bir şimdilik 1000 lira zararımız var. Spinimiz de var. Toparlarız herhalde ya. En kötü bir money back yaparız burada. Güzel. Çarpan da iyi. Güzel. Sonunda bir kâra geçirdi be. Güzel oğlum. Şimdi Cano Cano. 7 yaptık. Kasa tekrar 10-11. Çıkamadık şu 10-11'den. <laughs> Niye böyle oldu? Kilitledi kaldı bize oyun ya. Vallahi kilitledi bizi buraya.
Yeni uzattı. Buna ödemez ama buna gerçekten ödemez yani, hiç sanmıyorum. 50 tane attı çünkü. Allah Allah. Jelibon? Ya <laughs> böyle şey mi var oğlum? <laughs> Güzel. Şuraya bir güzel çarpan atsaydı harikaydı da güzel. 6K. Güzel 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 güzel. 14 17. Sonunda şu en azından 11-12 şeyinden bir kurtulduk ya. Onu bir üzerimizden attık abi. Güzel oldu. Ben ödemez diye tahmin ediyordum. Çok iyi oldu vallahi. İlaç gibi geldi. Güzel, bu da güzel. 5 spin var. Şurayı bir 20 bine tamamlar mıyız ya kasayı oyuncum? Şu an zaten kaç oldu? 16, 19. 1000 lira kar yazacaksın sadece. Hadi oğlum. Yok, boş döndü. Tamam olsun. Vereceğini verdi. Zarar elinden nerelere getirdi mevzuyu. Çok güzel abi. Hiç o yüzden şikayet edemeyeceğim. Güzel. İyi para. Kasayı bile direkt 12 yaptık. Kasanın 12'sindeyiz şu an. Güzel bir şeyler yaparız ya bugün. Vallahi oyun bana çok güzel bir ışık yaktı yani. Bence oyun potansiyelli bugün. Hadi bakalım, hadi bakalım. Ama erken gelen 500 atma. Evet. Hadi bakalım. Yıkabilecek mi bugün ön yargılarımızı Bonanza kardeşim? Hiç sanmıyorum ama. Erken geliyorsa abi uzatma. 9. 8. spinde gelen uzatma benim böyle fikrime göre hiçbir şekilde ödetmiyor abi. Oyunun içinden geçmek için geliyor uzatma ya. Ya tam da söylediğim gibi oluyor şu anda. Bak canlı canlı yaşıyoruz. Galiba çözdük oyunu ya. Vallahi o kadar çok oynadık ki artık göz alışkanlığı mı? Gerçi çok oynadıktan sonra bir yerden sonra artık sistematik oluyor ya. Baksana abi yani şu 9. ve 8. spinde gelen uzatma kadar böyle boş, beleş, saçma salak bir şey daha ben hayatımda görmedim ya Cano. Şimdi Cano büyük alalım ya. Vallahi bir büyük patlar bence. 9. Hadi bakayım. Riskli riskli zamanlar geliyor. Şimdi ödeme de patladı. Alım patladı yani. Güzel bir şeyler verebilir. En kötü 2x atsa şuradan. 18 desek 24-25 bandına çıkarız. Oradan bir tane daha büyük alırız. Bakarız abi, bakarız. Ya bura nasıl devam etmedi be? Erik'le maviyi birbirine kilitledi. Neyse fena değil. İyi başladık en azından. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Var daha spinimiz. Kasmıyoruz, germiyoruz. Relaksız, enerjimiz yüksek. Almadan çıkmıyoruz abi bugün. Güzel. Erik veriyorsun. Güzelsin. Mavi olabilir. Harikasın. Nice. Karpuz. Karpuz gelmedi. Sıkıntı yok. Çarpan dandik bir tık. Olur öyle. Hiç problem yok. Şimdi yarısını topladık alımın. Cano cano.
Nice, güzel. Çarpan, çarpan ilaç. 17-27 güzel. Güzel oğlum. Güzel alımı çıkardık. Bir 4-5'te kar yazdık. Spin var daha. Oynarız diye düşünüyorum. 25 mandı canım istiyordu ama gelmedi. Dur bakayım. Gelir mi? Son spin de çok zor ya. Güzel. Erik de ver lan. Be, güzel. Ama istediğimiz yere geldik en azından. Sorun yok. Hatta fazlasına geldik. Güzel. 21-27K kasa. Ey, ey. Neler yapıyoruz bugün? Neler yapıyoruz bugün sevgili chatim. Jono. 14 ya da 16. Aklımdan geçen 14 veya 16. Patlatsak. Onu da 2x yapsak 28 desen. Dur ya alak direkt. Hiç konuşmanın esprisi yok. Vallahi hadi bakayım be. Çok yükseldim lan. Şekerlerde böyle buncuk geldi 4 tane. Ödeyebilir. Ödeyebilir. Şeker dizilimi önemli abi. Hadi be güzellik. Yap şovunu. Göster bana eşsiz dansını be. Tek atayım çıkayım sana lan. Bu arada arkadaşlar saat bugün gece 12'de canlı yayın var. Haberiniz olsun. Hepinizi gece 12'de canlı yayına da bekliyorum efendim. Canlı yayınlarda da güzel sohbet muhabbetlerimiz oluyor. Vurgunlarımız oluyor. Sevenlerine duyurulur. Nereden haberim olacak diyorsanız kanala abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Veyahut, bu arada çok kötü çarpan attı oraya. Veyahut canlar yorumlara bırakıyorum zaten. Yorumlarda linkler sabitli. Oradan Discord ve Telegram kısmı var. Oralara katılabilirsiniz. Instagram var. Instagram'a katılabilirsiniz. Bunların hepsinde canlı yayının linklerini atıyoruz. Siz de gelip izleyebilirsiniz, katılabilirsiniz. Haberiniz olsun. 700 takla. Oy güzel. Güzel. Parça parça ama pek tatlı. Güzel. Kaç koyduk lan? Takla kazancı 22. Ay 29, 30, 40. Tamam. Kafi. Kafi baboli. 1700 lirayla başlayıp 40.000 lirada çekiliriz abi. Hiç sorun yok. Gayet güzeliz. Nice oğlum be. Vallahi ilaç gibi geldi var ya. Arkadaşlar burada bırakacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalıyorsunuz.